Aziz vatandaşlarım, Temmuz ayının genel bir değerlendirmesini yapmak, sizlerle hasbihal etmek üzere Ulusa Sesleniş programıyla yeniden huzurlarınızdayım. Öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor. yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Ruhlarımızı bereketlendiren, manevi duygularımızı güçlendiren, yardımlaşmayı, dayanışmayı arttıran bu müstesna zamanların milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Ramazan, ibadetle arınmamıza vesile olan, toplumsal hayatımıza güç katan, birlik ve beraberliğimizi perçinleyen bir aydır. Her Ramazan ayı ile birlikte toplumumuzda, aile hayatımızda neşenin, coşkunun, heyecanın artışına, kültürel hayatımızda paylaşma ve yardımlaşma faaliyetlerimizde büyük bir canlanma yaşandığına şahitlik ediyoruz. Bu bakımdan her Ramazan ülkemiz ve milletimiz için bir tazelenme, bir yenilenme imkanına dönüşüyor. Aziz vatandaşlarım, Ramazan ayında olmamıza rağmen maalesef İslam dünyasından acı haberler de geliyor. Kardeşlerimize ilişkin yüreklerimizi parçalayan hadiselere şahit oluyoruz. Hemen yanı başımızda Suriye'de Ramazan ayının ruhuna ve manevi iklimine tamamen ters bir biçimde adeta oluk oluk kan akıtılıyor. Ocaklar söndürülüyor. Sivil ve masum insanlar evlerinde, sokaklarda hunharca katlediliyor. Suriye'de rejim halkın en meşru talep ve arzularına en ağır silahlarla toplu kıyım ve katliamlarla cevap veriyor. Hama, Humus ve Dara gibi kentlerin ardından bugünlerde Halep şehri de havadan ve karadan acımasızca hedef alınıyor. Tarihiyle, kültürüyle, medeniyet iklimiyle bizim Gaziantep şehrimizden, Şanlıurfa'mızdan, Hatay, Kilis'imizden hiçbir farkı olmayan, sakinleri bizim kardeşimiz olan Halep, tarihinin en ağır saldırılarından birine maruz kalıyor. Şunu burada çok net bir biçimde ifade etmek durumundayım. Şam ve Halep şehirleri tarihleri boyunca defalarca kuşatıldılar, işgal edildiler, yağmalandılar, toplu cinayetlere, katliamlara maruz kaldılar. Bu iki şehir tarih boyunca çok büyük kahramanlara ev sahipliği yaptılar.
Büyük kahramanlar çıkardılar. Zalimlere, canilere, despotlara gereken cevabı en güçlü şekilde verdiler. Şam'da, Halep'te yıkılışlarının hemen ardından doğrulmayı, uyanmayı başardılar. İslam coğrafyasının merkez şehirleri olarak yeniden inşa edildiler. İmar edildiler. İnşallah bu iki şehir bugün de Suriye'nin diğer tüm şehirleriyle birlikte zalimlere kendi öz evlatlarıyla gereken cevabı verecek, bir kez daha cesaretin, adaletin ve hakkın üzerinde yeniden inşa edilecektir. Suriye'de Esad rejiminin gözü dönmüş şekilde kendi halkına, kendi insanına ateş püskürmesi esasında bir paniğin, çaresizliğin, akıl tutulmasının göstergesidir. Esed ve eli kanlı yoldaşları sonlarının geldiğini, akıbetlerinin kendilerinden önceki diktatörlerden farklı olmayacağını artık iyice anlamış durumdadırlar. Son günlerde artan zulüm ve gaddarlık kaçınılmaz sonun yaklaştığının bariz sinyalleridir. Kardeş Suriye halkı da Orta Doğu'da artık bu eli kanlı diktatörden, onun kan üzerine bina edilmiş rejiminden inşallah kurtuluyor. Bugün bir kez daha kardeş Suriye halkına sabır, metanet ve dirayet temenni ediyoruz. Bu mübarek Ramazan akşamlarında millet olarak Suriyeli kardeşlerimize en kalbi dualarımızı gönderiyoruz. İnşallah zafer Suriye halkının olacaktır. İnşallah Suriye'de zalimler kaybedecek, hak galip gelecektir. Bizler de bu yönde dua etmeye, Suriyeli kardeşlerimizle gönül birliği yapmaya, onlara destek vermeye devam edeceğiz. Suriye halkının bağımsızlık, özgürlük, hak ve adalet mücadelesini bugün her zamankinden daha fazla destekliyor. Tüm Suriye halkına selam ve dayanışma mesajlarımızı iletiyoruz. Sevgili vatandaşlarım, Türkiye'nin Suriye politikası içeride ve dışarıda belli çevreler, belli odaklar tarafından son derece yersiz, haksız ve insafsız şekilde eleştirilere maruz kalabiliyor. Türkiye'nin büyük bir ülke, güçlü bir devlet olmasından rahatsızlık duyan çevreler, bölgesel meselelere olan ilgimizi farklı yerlere çekerek Türkiye'yi hedef haline getirmeye gayret gösteriyor. Bakınız, Suriye bizim en uzun sınırı paylaştığımız bir ülke. Dahası biz Suriye ile ortak bir tarihi, ortak bir kültürü, ortak inançları paylaşıyoruz. Sınırın her iki tarafından akrabalar, dostlar, kardeşler bulunuyor.
Suriye'de bir halka topluca zulmedilirken biz susabilir miyiz? Suriye'de her gün şehirler bombalanırken biz tepkisiz kalabilir miyiz? Suriye'de her gün kan akarken, kan akıtılırken biz bunu seyredebilir miyiz? Eğer susarsak, eğer tepkisiz kalırsak, eğer seyirci olursak, soruyorum, biz kendi tarihimize, tarihimizin büyük şahsiyetlerine, onların da ötesinde kendi vicdanımıza bunu nasıl izah edebiliriz? Bin yıldır bölgede olan, bin yıldır bölgenin başı sıkıştığında tüm imkanlarıyla bölge insanının yanı başında bulunan Türkiye'nin bugün yaşananlara seyirci kalması, kalabilmesi mümkün müdür? Krizler, sıkıntılar, sorunlar karşısında hemen sırtını dönen, yüzünü dönen, umursamaz bir Türkiye, büyük bir ülke, büyük bir devlet olabilir mi? Bunların yanında Orta Doğu'daki her gelişme, her kriz, her sorun doğrudan doğruya bizi, ülkemizi, milletimizi, ekonomimizi ilgilendiriyor. Bölgedeki istikrarsızlık doğrudan ya da dolaylı olarak bizim istikrarımızı, refahımızı, ticaretimizi, turizmimizi, yatırımlarımızı etkiliyor. Suriye'deki olaylar bizim dikkatle ve hassasiyetle takip etmemiz gereken olaylardır. Türkiye, Suriye'nin iç işlerine karışmadan ama Suriye'nin istikrar ve refahını da gözeterek durması gereken yerde durmuş, tutarlı, akılcı, hakkaniyet ölçüsünde bir politika izlemiştir. Türkiye kendisine yaraşanı yapmış, büyük bir devlet olarak hakkın, hukukun, adaletin yanında yer almıştır. Suriye'de yeni bir dönem başladığında Türkiye alnı ak, vicdanı ak şekilde yolunda ilerleyecektir. Ancak bazı ülkeler, bazı uluslararası kuruluşlar akan kana seyirci kalmanın, tepkisiz kalmanın, sessiz kalmanın ağır bedelini muhakkak ki vicdanlarında kara bir leke olarak taşıyacaktır. Suriye bir kez daha uluslararası kamuoyu için turnusol kağıdı olmuştur. Kendi çıkarları için akan kana seyirci kalanlarla insanlığın, insafın, vicdanın yanında saf tutanlar belirgin bir hale gelmiş, ayrışmıştır. Suriye konusunda yarım ağız konuşanlar, rejimin yanında yer alanlar, en kanlı katliamları gerçekleştirirken bile rejime destek verenler bugün mahcup olmuş, millet nezdinde bir kez daha itibar kaybetmiştir. Biz bu aziz millet bizden ne bekliyorsa onu yaptık ve yapıyoruz. Bu aziz millet ve bu milletin hükümeti kendisine yakışanı yaptı ve yapıyor.
Hiç kimsenin endişesi olmasın. Türkiye akılcı, adaletli, hakkı ve hukuku gözeten tavrıyla, tarihinden aldığı miras ve misyonla en doğru politikaları savunmaya ve uygulamaya devam edecektir. Türkiye vakur, ne yaptığını bilen, kendi çıkarlarını da kardeş halkların çıkarlarını da gözeten bir anlayışla kararlı, azimli şekilde yoluna devam edecektir. Sevgili vatandaşlarım, burada şu hususunda altını çizmekte fayda görüyorum. Biz Türkiye olarak en başından itibaren Suriye'nin toprak bütünlüğünü korumasını savunuyoruz. Suriye'nin bölünmesine, etnik ve mezhebi bir ayrışmaya gitmesine biz en başından itibaren karşı çıkıyoruz. Suriye'de her etnik grubun, her mezhebin, her inancın kendini özgürce ifade edebileceği, yönetimde kendisini temsil edebileceği, eşit vatandaşlar olarak ülke idaresinde görev ve yetki alacağı parlamenter bir demokratik sistemi biz samimiyetle savunduk ve savunuyoruz. Kanlı Esed rejiminin bölgenin istikrar, barış ve huzurunu hedef alacak şekilde gider ayak bir takım provokasyonlara girişmesini asla ve asla kabullenmeyiz. Esed rejiminin on yıllar boyunca zulmettiği, kimliklerini bile tanımadığı kesimleri bugün ateşe sürüklemesi karşısında herkes dikkatli ve sağduyulu olmalıdır. Yangından mal kaçırma anlayışıyla ortaya konan tavır ve eylemler hiç kimseye fayda sağlamaz. Özellikle Türkiye'nin güvenliğine tehdit teşkil edecek girişimlere biz asla müsamaha göstermeyiz. Suriye'nin kuzeyinde Esed rejiminin katliamları acımasızca devam ederken burada bir takım oldu bittilere girişilmesi, üzerinde dikkatle durulması düşünülmesi gereken bir manzaradır. Türkiye bu oldu bittilere asla göz yummaz. Güvenliğimizi tehdit eden, iç barışımıza ve huzurumuza yönelik her girişim, her eylem karşısında kararlı bir duruş sergilemeye, aktif tutum izlemeye devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Myanmar'da Arakan bölgesinde yaşanan insanlık dramı karşısında da sessiz kalamayız. Arakan'da Müslümanların kadın, çoluk çocuk demeden katledilmelerine, tehcir edilmelerine uluslararası toplum seyirci kalmamalıdır. Dışişleri Bakanlığımız bu hususta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri nezdinde girişimde bulunmuştur. Myanmar siyasi yetkilileri nezdinde de girişimlerimizi yapmış, ayrıca bölgeye yardım çalışmalarımızı da başlatmış bulunuyoruz.
Sevgili vatandaşlarım, bu ay ülkemiz oldukça sıcak bir atmosfer yaşadı, yaşıyor. Özellikle son haftalarda ülkemiz bir uçtan bir uca yakıcı, kavurucu sıcakların etkisi altına girdi. Biliyorum ki tarlada, yaylada, meralarda çalışan çiftçimiz de, fabrikada, sanayide, atölyede çalışan işçimiz de, işyerlerinde çalışan esnaf ve memurumuz da bu yakıcı, bu kavurucu sıcaklara rağmen ekmeğini, rızkını kazanmak için canla başla mücadele veriyor. Yoğun bir gayret sarf ediyor. Her bir vatandaşımız ocağını şenlendirmek, yuvasının geçimini temin etmek için var gücüyle çalışıyor. Aynı şekilde bizler de mevsim normallerinin üzerine çıkan sıcaklara, bu olumsuz hava şartlarına aldırış etmeden çalışmalarımızı sürdürüyor. Ülkemizin ve milletimizin huzuru, emniyet ve refahı için büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Bir yandan Türkiye'nin bölgesindeki sorunlara kalıcı çözümler üretmek, diğer yandan muasır medeniyet yarışında ülkemizi daha da öne çıkarmak için her türlü çabayı gösteriyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Zira durmanın, yerinde saymanın gerilemekle eşdeğer olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunun içindir ki kalkınma hamlelerimizi ara vermeden, hız kesmeden sürdürüyoruz. Nitekim bu ay içinde de birçok eseri şehirlerimize, ülkemize kazandırdık. Resmi açılışlarını yaparak siz değerli halkımızın hizmetine sunduk. Temmuz'un hemen başında bir Temmuz'da bir toplu açılış vesilesiyle Kayseri'deydik. Kayseri'de toplam yatırım bedeli beş yüz on iki milyon lira olan doksan kalem eserin toplu açılışını yaptık. Bu doksan kalem eser içinde eğitimden spor salonuna, toplu konuttan altyapı yatırımlarına, yerel yönetimden özel sektör yatırımlarına kadar pek çok tesisi içeriyor. Eğitim alanında Pınarbaşı Anadolu Lisesi ile birlikte Koca Sinan İmam Hatip Lisesi, beş İlköğretim Okulu'nun, altı anaokulunun, iki okulumuzun spor salonlarının açılışlarını yaptık. Kız öğrencilerimiz için inşa ettiğimiz bin üç yüz elli kişi kapasiteli Gevher Nesibe Yurdu'nu hizmete açtık. Bunun yanında Kayseri'mize kazandırdığımız Melikşah Üniversitemizin Hatice Saçmacı Mühendislik Mimarlık Fakültesi binası ve kütüphanesinin, ayrıca iki adet erkek öğrenci yurdunun açılışını gerçekleştirdik. TOKİ aracılığıyla Pınarbaşı, Yeşilhisar, Erciyes Üniversitesi ve Bahçesaray'da yüz yetmiş üç milyon liralık bir yatırımla inşa ettiğimiz toplam iki bin iki yüz on iki konutu da resmen hizmete açmış olduk.
Büyükşehir Belediye'mizin yüz on iki milyon liralık bir yatırımla hayata geçirdiği yol, spor salonu ve sahaları, restorasyon, kentsel dönüşüm, içme suyu ve kanalizasyon hizmetlerinin açılışlarını gerçekleştirdik. Mimar Sinan ve İncesu organize sanayi bölgelerinde yapılan yüz kırk dört milyon liralık özel sektör yatırımının resmi açılışını da aynı gün içinde gerçekleştirdik. on üç Temmuz'da Iğdır'a gittik. Iğdır adeta unutulmuş bir bölgemizdi. Bizden önceki hükümetlerin gitmediği, eser üretmediği, yatırım götürmediği bir ilimizdi. Bugüne kadar Türkiye'nin her yerinde, her bölgesinde, her vilayetinde eseri olan, her vilayetinde hizmet üreten bir hükümet olarak bizler Iğdır'a defalarca gittik. Ve de her seferinde Iğdır'a, Iğdırlı kardeşlerimize hizmet götürmenin heyecanını yaşadık. Eğitimden sağlığa, ulaşımdan değerli kardeşlerim bütün tarım enerjiye varıncaya kadar. Bu ay içinde de Serhat şehrimiz Iğdır'a yine büyük bir yatırımı, Iğdır Havaalanı'nı kazandırmanın mutluluğunu yaşadık. Toplam elli altı milyon liralık bir yatırım yaparak üç bin metre uzunluğundaki pisti, apronu, terminal binası ve diğer müştemilatı ile Iğdır'ımızı iki yıl içinde modern bir havalimanına kavuşturduk. Burada bir şey hatırlatacağım. Bu havalimanının temeli bin dokuz yüz doksan altı yılında atılmıştı. Ama ondan sonra kesintiye uğradı. Biz ise şu son iki yıl içinde başladık ve Iğdır Havaalanı'nı bitirdik. Iğdır ziyaretimizin ardından Van'a geçtik. Orada da yüzüncü Yıl Üniversitesi bünyesinde altı yüz elli yataklı Profesör Doktor Dursun Odabaşı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni açtık. on dört Temmuz'da ise bir başka vilayetimizde Kocaeli'ndeydik. Kocaeli'nde tek bir seferde toplam yatırım bedeli altı yüz yirmi milyon lira olan yirmi beş kalem eserin toplu açılışını yaptık. Bu eserlerin büyük bir bölümü Kocaeli Belediye'mizin gerçekleştirdiği yatırımlardan oluşuyor. Ben bu vesileyle örnek bir belediyecilik yaptıkları için Kocaeli Belediye'mizi bir kez daha kutlamak istiyorum. Aynı şekilde birçok tesisi bu dönemde hizmete sunan İzmit Belediye'mize, yedi yüz altmış konutu Kocaeli vilayetimize kazandıran Toplu Konut İdaremize, on iki kalem eser kazandıran İl Özel İdaresi'ne de teşekkürlerimi sunuyorum. Yine kırk milyon liralık bir yatırımla üç yüz altmış beş yatak kapasiteli Ramada Plaza İzmit Oteli'ni Kocaeli'nin turizm altyapısına kazandıran özel sektör temsilcilerimize de teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu ay içinde hizmet götürdüğümüz bir başka şehrimiz de Eskişehir'di. on beş Temmuz'da ziyaret ettiğimiz Eskişehir'de toplam yatırım bedeli iki yüz yetmiş iki milyon beş yüz bin lira olan yirmi altı kalem eserin toplu açılışını gerçekleştirdik. Burada da hayırseverlerimizin ve Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptırdığı okulları eğitime kazandırmanın TOKİ eliyle yapılan dokuz yüz yirmi sekiz konutun açılışını gerçekleştirmenin Eskişehir ayrımından Afyon sınırına kadar kırk bir kilometre bölünmüş yolu hizmete açmanın mutluluğunu yaşadık. Bu ay içinde son olarak İstanbul'da ise tarihimize ve İstanbul'umuza yaraşır bir eserin Ataşehir Mimar Sinan Camii'nin açılışını yaptık. İnanıyorum ki bu cami İstanbul'un Anadolu yakası için önemli bir ihtiyacı karşılayacaktır. Tamamıyla hayırseverlerimizin desteğiyle gerçekleştirdiğimiz Ataşehir Camii nüfusun yoğun olduğu Cuma başta olmak üzere kandil gibi bazı özel günlerde, dini bayramlarda halkımızın ihtiyacına cevap verecek nitelikte bir cami olarak hizmete açıldı. Dolayısıyla Cuma Camii niteliği taşıyan on bin kişilik bir kapasiteye sahip olan Ataşehir Mimar Sinan Camii'nin bu bölgede önemli bir ihtiyacı karşılayacağına inanıyorum. Ben Batı Ataşehir Camii ve Hizmet Birimleri Yaptırma ve Yaşatma Derneği tarafından yaptırılan bu görkemli eserde emeği geçen herkesi ve tüm hayırseverleri bir kez daha tebrik ediyorum. Bu vesileyle bu ay açılışını gerçekleştirdiğimiz tüm eserlerin, hizmetlerin, yatırımların ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sevgili vatandaşlarım, Temmuz ayı içerisinde dış temaslarımız da devam etti. on sekiz Temmuz'da bir çalışma ziyareti çerçevesinde Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldik. Bu ziyarette ekonomi ve enerji başta olmak üzere ikili ilişkilerimizdeki temel konuları gözden geçirdik. Halihazırda otuz iki milyar dolara ulaşmış durumdaki ticaret hacmimizi daha da artırma konusundaki irademizi bir kez daha teyit ettik. Sayın Putin'le Suriye başta olmak üzere uluslararası meselelere dair görüş alışverişinde de bulunduk. yirmi altı yirmi sekiz Temmuz'da ise iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları vesilesiyle İngiltere Başbakanı Sayın Cameron'ın davetlisi ve onur konuğu olarak Londra'daydım. Ziyaretim çerçevesinde yirmi yedi Temmuz'da İngiltere Başbakanı Sayın Cameron'la ikili bir görüşme gerçekleştirdim.
Majesteleri Kraliçe ikinci Elizabeth tarafından devlet ve hükümet başkanları ile eşleri onuruna Buckingham Sarayı'nda verilen resepsiyona katıldım. Aynı günün akşamında da Olimpiyat oyunlarının açılış törenine iştirak ettim. yirmi sekiz Temmuz'da ise A Milli Kadın Basketbol takımımızın Angola ile oynadığı karşılaşmada beraberimdeki heyetle birlikte bizzat hazır bulundum. Orada ekibimizin Angola'yı yetmiş iki elli yendiği karşılaşma sonunda galibiyet sevincini ay yıldızlı oyuncularımızla paylaşmanın heyecan ve coşkusunu yaşadık. Sevgili vatandaşlarım, bizim için asıl sevindirici olan Türkiye'nin sportif alanlarda her geçen yıl daha büyük başarılara imza atması, her geçen yıl dünyadaki spor kamuoyuna spor severlerle sesini daha fazla duyurmasıdır. Bildiğiniz üzere son birkaç yıldan bu yana bilhassa dünyanın en önemli, en büyük, en çok ilgi çeken spor organizasyonlarına, müsabakalarına ev sahipliği yapmaya başladık. iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları vesilesiyle de spor tarihimizde birçok ilki gerçekleştiriyor, rekorlara imza atıyoruz. iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunlarına tarihimizdeki en fazla branşta ve en yüksek sporcu sayısıyla katılım gerçekleştirdik. Ülkemizi Londra'da on altı branşta altmış altısı kadın, kırk sekizi erkek, toplam yüz on dört olimpik sporcu ve de yirmi biri kadın, kırk altısı erkek, altmış yedi paralimpik sporcu olmak üzere toplam yüz seksen bir sporcu temsil ediyor. iki bin on iki olimpiyatlarının bizim için başka tarihi özellikleri de bulunuyor. Tarihimizde ilk kez takım oyunlarında olimpiyat elemelerinde başarılı olan iki takımla gerek voleybolda gerek basketbolda kadın milli takımlarımızla olimpiyatlara katılıyoruz. iki bin sekiz olimpiyatlarına yirmi kadın sporcumuz katılmıştı. Bu yıl üç kattan fazla artışla altmış altı kadın sporcumuz katılıyor. Paralimpik oyunlarda ise iki bin sekizde sekiz kadın sporcumuz vardı. Bu yıl yirmi bir kadın sporcumuz var. Sporcu sayımızın geçmiş yıllara oranla çok büyük oranda artması olimpiyatlara verdiğimiz önemin açık bir göstergesidir. İnşallah Türkiye'nin son birkaç yılda spor alanında yakaladığı bu olumlu ivmeyi sportif başarılarla, rekorlarla, madalyalarla da taçlandırırız. Ben bu konuda sporcularımıza güveniyorum. Tüm sporcularımıza şimdiden başarılar diliyorum.
Sevgili vatandaşlarım, olimpiyat oyunları vesilesiyle Londra'ya gitmemizin bizim için ayrı bir önemi, ayrı bir manası daha var. Bilindiği üzere İstanbul iki bin yirmi yaz olimpiyat ve paralimpik oyunlarını düzenlemeye aday şehirler içinde yer alıyor. Söz konusu oyunların düzenleneceği şehir yedi Eylül iki bin on üç tarihinde Buenos Aires'te karara bağlanıp ilan edilecek. İstanbul beşinci kez olimpiyatlara aday oluyor. Ancak bu kez olimpiyatlara her zaman olduğundan çok daha kuvvetli bir iradeyle talibiz. İnanıyorum ki olimpiyatlar İstanbul'da düzenlenmesi halinde olimpiyat tarihinin en anlamlı sayfalarından birisi gerçekleşmiş olacaktır. İstanbul sadece olimpiyatlara aday değildir. İstanbul olimpiyat meşalesinin aydınlığıyla medeniyetler çatışması gibi karanlık senaryolara karşı meydan okumaya adaydır. İnşallah İstanbul çoktan hak ettiği olimpiyat düzenleme işini üzerine alacak ve bunu başarıyla gerçekleştirecektir. Unutulmaz bir olimpiyata imza atacaktır. İstanbul, Tokyo ve Madrid'le yarışıyor. İkisi de ikişer kez olimpiyatlara ev sahipliği yaptı. Şimdi sıra bizde diye düşünüyorum. Türkiye demokrasisini güçlendirdikçe, ekonomisini güçlendirdikçe, reformlarını kesintisiz bir biçimde sürdürdükçe, şehirlerini marka şehirler haline getirdikçe, istikrar ve güvenden taviz vermedikçe her türlü başarıya, her türlü hedefine ulaşacaktır. Sevgili vatandaşlarım, siz aziz milletimizin desteği sayesinde iktidara geldiğimiz günden bu yana yaptığımız çalışmaların semerelerini de alıyoruz. Nitekim Temmuz ayında Merkez Bankamızın döviz rezervi doksan dokuz milyar dolara ulaşmış bulunuyor. iki bin ikide biz iktidarı devraldığımızda Merkez Bankası'nın döviz rezervi sadece yirmi yedi milyar dolardı. Bu rakam Temmuz iki bin on iki itibariyle, tekrar ediyorum, tam doksan dokuz milyar dolara ulaşmış durumdadır. Hakeza iki bin ikide hükümeti devraldığımızda Türkiye'nin I M F'ye borcu yirmi üç buçuk milyar dolardı. dokuz buçuk yıl boyunca biz o borcu ödeyip bir virgül yedi milyar dolara düşürdük. Bu kalan miktarı da dilediğimiz an ödeyip borcu sıfırlayabilecek durumdayız. Ama daha da önemlisi Türkiye'yi alan el olmaktan kurtarıp veren el konumuna yükselttik. Nitekim Türkiye olarak I M F'e beş milyar dolar borç para vermeyi kararlaştırmış bulunuyoruz. Tüm bunlar ekonomide de başarılı olduğumuzun en somut göstergeleridir. Sevgili kardeşlerim, sizlerin bize olan güvenini boşa çıkarmadık. Boşa çıkarmayacağız. Milletimiz bizlere nasıl güveniyorsa bizler de milletimize güveniyoruz. Bu ülkeyi El birliğiyle, gönül birliğiyle, birlik ve beraberlik içinde kalkındırmaya devam edeceğiz. Ben bu düşüncelerle, bu inançla sizleri bir kez daha selamlıyorum. Bu vesileyle şimdiden Ramazan bayramının tüm İslam alemine hayırlar getirmesini, insanlığın barışına vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.